Dur bakalım. Öğlen vakti. Canlı yayın açtım ama dur bakalım kimler gelecek, kimler gidecek. Oya Maşalı ile yollarda. Sığacık Teos Marina'dayım. Şu anda mola verdim kendime. Dinleniyorum. Sonra işime devam edeceğim. Bilen bilmeyen bütün arkadaşlara kendimi tanıtayım. Ben Oya Maşalı, Viyana'dan yollara çıktım. Arabamla geze geze Ege üzerinden önce Fethiye ve çevresi, sonra Seferihisar'a geldim arkadaşlar. Burada yatta aşçı olarak işe başladım ve keyfini çıkarıyorum. Başka da bir şey demiyorum. Çok ama çok güzel bir yerdeyim. Size anlatamam. Gerçekten muhteşem bir yerdeyim şu anda. Hayallerimi gerçekleştiriyorum. Kısaca onu söyleyeyim size. Huzur, huzuru yaşıyorum arkadaşlar. Ne olmuş, ne olmuş? Bir şey yazdı, uyarı verdi ama anlamadım. Ne öne çıkan rötuş gizliliğini korumaya ve bir uyarı verdi. Allah Allah, ne uyarısı acaba? Anlayamadım. 5 dakika sonra kapanacak diyor. Canlı yayın beni kaldıramadı. Uzun zamandır açmadım ya. Çifte çifte gözlükler. <laughs> Bu yakın gözlüğüm, bu güneş gözlüğüm. Oh my god. Niye kapanacak? Niye uyarı verdi arkadaşlar? Müzik yok, bir şey yok. Telif hakkı olan bir şey yok. Yani reklam da yapmıyorum. Teos Marino'da herkes canlı yayın yapabilir. Öyle değil mi? Allah Allah. Enteresan. Neyse, kapanmadan size şöyle manzarayı göstereyim. Böyle bir yerdeyim. Muhteşem bir yerdeyim. Karşısı Sığacık. Burası da Teos Marina. Ve bu da benim çalıştığım teknem. Nasılsınız bakayım görüşmeyeli? Ben çok iyiyim. Geziyorum. Keyfim yerinde. Şükür ediyorum Allah'a her gün. Sağlıklı bir şekilde uyanabildiğim için, görebildiğim için, duyabildiğim için, dokunabildiğim için, nefes alabildiğim için, yemek yiyebildiğim için, her şey için teşekkür ediyorum Allah'a. Siz de aynısını yapın arkadaşlar. Allah'ım size fazla fazla verir. Abla sileyim mi seni? Nasıl istiyorsan canım benim. Ben kimseyi böyle baskı yapmıyorum. Beni izleyin veya ne bileyim şudur budur diye. Tamam. Canın nasıl istiyorsa o. Hayat çok kısa. İnsanlar herkes canı ne istiyorsa öyle yaşasın. Oldu mu güzel kardeşim?
Nasılsınız bakayım? Beni buradan tanıyan, takip eden arkadaşlar buradalar mı? Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın nerelerdeyim. Vallahi çalışıyorum arkadaşlar. Sakın yanlış anlamayın. Yani benim yatım falan yok. Zengin falan da değilim. Gönlüm zengin. Çünkü bazı arkadaşlar böyle yanlış anlamışlar. O zengin olmuşsun, yat almışsın, şudur budur. Bizim gönlümüz zengin ya. Buralarda duruyorsak çalışarak duruyoruz. Ve bunu herkes yapabilir. Düne kadar ben de böyle hayal ediyordum. Ay rüzgardan sesim geliyor mu anlamadım da. Yani şey diyordum, bir gün ben denizlerde olabilir miyim? Bir yatta olabilir miyim? Orada çalışabilir miyim? Wow, imkansız falan diyordum ama insanlar imkansız dediği zaman imkanın önüne geçiyorlar. Bunu unutmayın. Ama yapabilirim, edebilirim dediğin zaman var ya, çorap söküğü gibi geliyor. Her şey o kadar kolaylaşıyor ki. Öyle böyle değil. Çamaşırlarımı astım bakın bugün. <laughs> Çok güzel. Bugün harika bir hava var İzmir'de. Seferihisar Sığacık'ta. Rüzgar bugün yarın azalacak arkadaşlar. Pazar günü sanırım büyük bir fırtına var burada. O yüzden biz açılmayacağız. Patron bana öyle söyledi. Normalde açılacaktık ama açılmayacakmışız. Üzüldüm tabii ki. Bir an önce denizlere açılmak, açık denizlere açılmak istiyorum. Çalışmak istiyorum. Bol bol yemek yapmak istiyorum. Böyle temizlikmiş, şuymuş, buymuş zaten oluyor. Onlar kolay şeyler. Fırında kek yapıyordum. Ona bir bakayım. Şöyle ineyim ama alıştım yavaş yavaş buralara. <laughs> Aşağılara doğru inmeye falan. Evet, yat hayatı böyle bir şey arkadaşlar. Ha. Bakayım. Şimdi şöyle. Erdem seni bir gönderelim. Saçma sapan bir şeyler yapıyorsun. Bakayım benim şey olmuş mu kek? Okay. Allah Allah. Arkadaşlar bu benim yeni fırınım. Ben denemeye çalışıyorum. Bir şeyler hani şey yapmaya çalışıyorum. Hani tövbe estağfurullah. Ne açması lan, manyak mısınız? Demek ki bu saatte canlı yayın açmamak gerekiyor. Vallahi hiç kabarmadı, olmadı. Demek ki bu mikrovelle hamur işlerinde iyi değil. Biz kapamayacağız. Demek ki olmuyormuş. Neyse biraz daha ben bunu pişireyim.
Tamam. Heizluft. Zeit eingeben. Okay. 20 80 15 dakika daha vereyim. Okey. 150 diyor. Ne? Dur. Ya ben bu makineyi anlamadım ya. Vallahi. Millet boş boş konuşuyor. Siz tatil yerlerinde mayo bikini giymiyor musunuz? Burası da öyle bir yer. Niye size saçma geliyor ki? Hı, tamam, açıldı. 15 dakika verdim bakalım fırına tekrar. İzmir mi Antalya mı? Ünü için. Ya herkese selam olsun arkadaşlar. Bu fırına daldım çünkü kek koydum, o da kabarmamış. Fırında dediğim şey mikrovelle böyle. Böyle mikrovelle ile fırın karışımı bir şey. Ben bunu Avusturya'dan getirdim buraya. Ama kuralını bilmiyorum. Mikrovelle için çok iyi. Yemekler için çok iyi. Dünden beri hamur işleri deniyorum. Ama olmadı. Ne diyor? Abla bu sıcakta bikini sütyen dışında uzun kollu mu giyeceksiniz? Ya yapmayın arkadaşlar, 34 derece. <laughs> Kimseye bir şey de açıklamak zorunda değilim. Ya lütfen. Allah Allah. Ya hani insan faydalı sorular sorar. Abla ne yapıyorsun? Neredesin? Nasıl geçiyor? Nasıl bir hayat oradaki? Yani denizde yaşam nasıl? Neler öğreniyorsun? Daha güzel, mantıklı sorular da var değil mi? Artık çıkın şu insanların vücudunu inceleme olayından bir çıkın kardeşlerim. Yani ne yazmış ha? İzmir mi Antalya mı Uni için neden? Anlamadım ki ben soruyu. Soruyu anlamadım. Toz pembe ne demek istiyorsun? Allah Allah. Yani deniz biraz serin.
Allah Allah. Okay. Neyse arkadaşlar, şurada mantıklı iki sohbet eden kimse yok. O yüzden ben de kapatayım. 40 yılda bir içimden geldiydi. Bir canlı yayın yapayım size, şöyle güzel bir manzara göstereyim edeyim diye ama neyse. Ben anlamam güzelim üniversiteden falan. Sen nereye istiyorsan orası. Ben İzmir'deyim. Sığacık'tayım. Yeni gelen arkadaşlar selam olsun hepinize. Ama kapatacağım şimdi. Kusura bakmayın. İşim var. Yatı temizleyeceğim. İzmir'deyim ablası. Evet. Aba sen mükemmel bir abasın. Teşekkür ederim Ercan, sağ olasın. Gölcük de güzel. Orada benim dayımın kızı yaşıyordu. Yani bayağı da güzelleşti oralar. <coughs> Vallahi toz pembe, bilmiyorum ortam nasıl. Ben Fethiye'den geçtim bu tarafa. Fethiye'yi ben mesela çok seviyorum ama İzmir'in ortamında bilmiyorum nasıl bir ortamdır. Çünkü geldim ben %80 teknedeyim. Teknede yaşıyorum şu anda. 3 ay kadar falan burada yaşayacağım. Ondan sonra Viyana'ya tekrar döneceğim. Ben Türkiye'de yaşamadığım için bilmiyorum. Yani dışarıları da fazla öğrenmek istemiyorum. Ben yalnızlığı daha çok doğal hayatı tercih ediyorum. Ben teknede aşçı olarak işe başladım ama yani temizliğini de yapıyorum, toplamasını da yapıyorum. Zaten ne olacak ki, kimse yok. Ya Tolga Öz, bu lafı milyon kez duydum. Beni de getirsene. Yahu ben <laughs> artık çok komik gelmeye başladı bu cümle. Ben çocuk musun sen elinden tutup götüreyim? Kendi imkanlarına gidebilirsin yani. Ben oralarda yaşamak için yıllarımı verdim. Kimse benim elimden tutmadı. Değil mi? Hayrun Nisa, aleykümselam canım. Nano, doğallıkla dövmelerin ne alakası var? Dövme de benim doğalım. Benim bana özel bir şey. Tamam mı? Elisa Ela, hoş geldin canım benim. Ben balık burcuyum. Ya isteyen çıksın yurt dışına. Bana sormanıza gerek yok. Mücadele eden herkes başarır. Kısa ve öz. Tamam mı? Başka da bir şey söylemiyorum gençler.
Ya kimse ne kimse beni küçümsesin ne de ben kimseyi küçümseyeyim. Ben olduğum gibi bir insanım. Tamam mı? Ama direkt bir insanım. Ve bazılarının gönlü olsun diye böyle alttan almam. Direkt söylerim. Yani. Burnu havada olanları da hayatta sevmem. Mücadele edersiniz, her şeyi başarırsınız arkadaşlar. Bak ben kendi mücadelemle geldim buraya. Ya kimse ben hani yollarda gelirken kimse bana yardım etmedi. Kimse benim benzin paramı doldurmadı. Kimse kimse gelip bana şoförlük yapmadı. Ya Erva, Erva, Erva söyledim. Neyse arkadaşlar ben çıkıyorum. Bir merhaba demek istemiştim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olun. İzlemeye devam edin. Beğenmeye devam edin. Hepinize oh, sevgiler, saygılar. <laughs> Canım benim, inan ki benim de 50 bin euro borcum var ama çalışıyorum. Bak ödemek için çalışıyorum. Sen de çalış, sen de öde, olur mu? Okey. Benim dört tane evladım var. Kocaman bir evim var geçindirdiğim, kiram var, kredim var, dünya kadar şeyim var. Ama ben kimseden para istemiyorum. Çalışıyorum, paramı ödüyorum ve kimseden de bir şey muhtaç değilim. Okey, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.